Selam dostlar. Bugün iki Ekim Pazar. Saat bir. Oğuzhan'ın gelmesini bekliyoruz. Kırklareli'den bize katılacak. Buradan Babaeski merkezden çıkacağız. Sofu Halil. Oradan Çavuşköy Göleti. Bir e, dağ turu planlıyoruz. Kilometre. Ondan sonra Çavuşköy Göleti'ne gelip orada biraz piknik yapıp bisiklet süreceğiz. Ona göre de bisikleti değiştirdim. Dağ bisikletiyle katılacağım. Tekerlekler ona göre. yirmi altı çarpı iki nokta on dişli teker taktım. Buradan Şaban'a teşekkürlerimi sunuyorum. Lastikleri o verdi bana. Yol tutunması çok fazla yoruyor ama yapacak bir şey yok. Bu da ufak çantam. Bir on kilo var herhalde. İdman olsun diye doldurdum içini. Oğuzhan'ı bekliyoruz. Yarım saat oldu. Oğuzhan hala gelmedi. Rüzgar da arkadan <laughs> vuruyor ama. <laughs> Karamel'le beraber Oğuzhan'ı bekliyoruz. Yarım saate gelirim dedi, hala gelmedi. Evet, Çavuşköy Göleti'ne geldik. Keyifler nasıl? Evet. Oğuzhan Bey, zor olmadı mı Kırklareli'den buraya gelmek? Oğuzhan Bey, hiç röportaj da yapmıyorsunuz. Takipçiler senden şey bekliyor. Video bekliyor. Kamera.
Sen çekiyor musun?
Evet, evet.
Lan nereye gitti baba ben
<laughs> Korkma, en fazla düşersin. Buradan Veli arkadaşın bak senden şey bekliyor, video bekliyor. Bir aksiyon videosu bekliyor.
Fikret'cim sana selam veriyorum bu sefer.
Kime?
Fikret, Fikret Korkacağız Binloğlu.
Fikret'e mi? Fikret'e mi? Gerçek arkadaşın o galiba senin. Konuşlandık. Kimse tepeyi yemeyi yemedi. Tepelere gidelim. Değil mi Oğuzhan Bey?
Benim götüm yemedi.
Yemedi. Dıt yemedi.
Yemedi.
Ye.
Ama şey yaparsın.
Bitince çıkacağız mı?
Çıkacağız mı? Ya şu, ben şu tarafı biliyorum da şu tarafı bilmiyorum.
Biz gittik o taraftan da, biz gittiğimizde yol varmış aşağıdan be.
Biz su içsek ölürüz burada. Bak hayvan nasıl içiyor. Normalde biz de içsek ölmememiz lazım. Mesela normalde keçinin, koyunun yediği her şeyi yiyebilirsin, içtiği her şeyi içebilirsin ama
Aa nasıl sık? Aman gitti.
Bir tane daha böyle.
Üç şey oldu, çakal öldürdüler.
Çay içer misin?
Aa, bu doğada bu kadar sporun üstüne hiç olmaz.
Evet.
Tam yerinde şu anda.
Buradan rotayı nereye çevireceğiz?
Söyle.
Küçük bir dokunuş yap rotaya.
Evet Canfer.
Yine küçük bir dokunuş yaptım arkadaşlar. Fazla gitmeyin, fren.
Konuş. Görmedik ki. Evet, evet, evet.
Babis her yerde.
Ay küçük kadar yapalım.
Şeytan Deresi. Çok güzel tabii. İyi ki şöyle. İyi ki. Hadi gelin bakalım. Bayırı bitirdik. Şimdi buradan Osmaniye Göleti. Göleti görmeyebiliriz. Şeyden gideriz diye düşünüyorum. Sofalil oradan şey. Sofalil de değil. No, Osmaniye'den direkt Balıkesir. Oh. Oh, aman. Osmaniye köyüne geldik. Evet.
Bakalım manzara.
Gölet şu tarafta. Sol tarafta kalıyor. Tabii. Biraz daha gidelim gel şeyde.
Dur orada.
Daha manzara. Dur oradan manzara da dururuz.
Doğru. Tamam, viraja doğru.
Virajın orada duralım. Gün, gün geçmiyor ki bir macera daha bitmesin. Bu macerayı kaçıran Oğuzhan arkadaşım Zafer hocama buradan selamlar. Bir sonraki turda buluşmak üzere.